Ben açayım, tamam mı? Hayır, ne iğrenç bir şey. Hayır, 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 asla olamaz. Oley, yaşasın, şanslıyım, yemeyeceğim. Hayır, yalamalıyım, olamaz. Ya ben bu solucanları yemek zorunda mıyım? Ha, evet, birisi çok şanssız. Önce sen ye Emma. Hayır, hayır, sen yap Jess. Hayır Emma sen. Yeter, dur Jess sen. Tamam, durun kızlar. Jess önce sen. Ya lütfen, hayır. Vay canına, ne kadar yapışkan ve iğrençler. Tamam. Yavaşça yalayalım. Ay. Ağzımı hemen yıkamalıyım, berbat. Bu ne böyle? Kafamda solucan var. Kurtarın. Ah, galiba kayboldu. Sana bunu daha sonra hatırlatacağım Jess. Pazar oldu Betty. Al şunu. Ben mi? Pekala. Ah bakın. Ne kadar komik sallanıyor. Hadi ye onu Emma. Pekala. Nasıl isterseniz. Ha. Ve aslında bu fena değil. Daha fazlasını istiyorum. Ha, harika. Bunu nasıl yapıyor? Brr. Ha, niye bakıyorsunuz ya? Yüzünüze ne oldu? Solucan ister misiniz? Ay çek şunu benden. Ya gerçekten ne yapıyorsunuz? Bakın. Tadına bakın. Evet. Aa, anladım. Ya bu jelibonmuş. Ve çok lezzetli bu arada. O yüzden bana verin. Evet. Aa, pardon yani ben yedim. Bakalım bizi ne bekliyor kızlar? Ben açıyorum. Hayır, ne iğrenç bir şey. Çok tatsız görünüyor. Keşke onu yemek gerekmesin. Pekala, hadi kartları çekelim. Yaşasın, şanslıyım. Evet, evet, evet. Hayır. Ya neden böyle bir şey oldu? Ben bunu nasıl yiyeceğim? Ezikler. Yeah. Hadi Jess başla. Yala. Yala iyice. Harika görünüyor. Ben yapmasam olur mu lütfen? Senin için çok üzüldüm Jess. Ama yala. Çok kötüsün Betty. Brrr. Ne iğrenç. Dilimi silmek istiyorum. Yüzünü gördün mü Emma? Aa, tabii ya, şimdi senin sıran. Hayır, hayır, teşekkürler, ben almayayım. Tamam, tamam. Ha? Bu ses de ne? Ha? Hayır, o canlı. Hayır. Ya sen de mi korkuyorsun Jess? Çak çak. Pekala, şimdi önce ben açıyorum. Iy, ekşi. Evet. Oley, sonunda şanslıyım. Evet, yes. Ya hayır, neden? Ama, ama olamaz. Cidden mi? Pekala Emma, hadi sen başla. Ben mi? Tamam, ver şuraya. Çabucak yapacağım. Dur bir dakika, o kadar hızlı olma tatlım. Şimdi onu keseceğim. İşte böyle. Al şunu, şimdi yalayabilirsin. Emma dayan. Pekala, deneyelim. Ay, çok ekşi. Ay. Tamam, her şeyi bitirdim. Acele etme Emma, ikinci dahası da var. Ya öyle mi Jess? Görürsün sen. Tamam mı? Bak. Ay, çok ekşi. Tamam, şimdi kesinlikle bitirdim. Betty senin şimdi. Hayır, reddediyorum. Ağzım kapandı. Ah, prenses misin sen Emma? Seni anlıyorum Jess. Ee, gıdıklayalım seni. Peki ya böyle? Ay, kes şunu. Hayır. Suyu çıktı. Ne kadar ekşi. Iy, çok ekşi. Şimdi yüzde yüz kusacağım. Aa, ne iğrenç bir şeydi. <laughs> Yüzünü görmeliydim Betty.
Kapağı açabilir miyim? Tamam. Aa, Hindistan cevizi. O kadar da kötü değil. Görünüşe göre bugün Hindistan cevizim yok. Ben onu biraz yalayacağım. Ben süt tadına bakacağım. Harika. Tamam, buraya gel Hindistan cevizim. Aa, peki onu nasıl açacağım? Ya muhtemelen onu böyle vurmalıyım. İşte böyle. Hmm, şimdi kesinlikle açılmalı, eminim. Yine başarısızlık. Tamam, böyle deneyeceğim. Ay, ne kadar acı verici. Ya ne? Çatlak bile yok. Tamam. En son bu olacak. Aa! Hey, nereye gittin? Dur. Tamam. Benden kaçamazsın. Hindistan cevizi. Ay, elim acıdı. Daha ne kadar acı çekecek? Pekala, onu böyle yalamam gerekecek. Hadi bakalım. Iy, dilimde ne var? Iy, berbat. Tamam. Al bakalım Jess. Hindistan cevizi tamamen senin. Teşekkürler sonunda. Hadi bakalım. İşte böyle. Ne kadar kolaydı. İzle ve öğren Betty. Ama nasıl? Deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli bir şey. İnanılmaz derecede güzel. Ya ben tadına bakmak istiyorum. En azından bir parça. Pekala, Hindistan cevizini kendin ye. Ya ben bir şey almadım. Vay canına. Çok fazla yemek var. Nugget var. Chloe'de sadece bir tane. Ama Nancy'de on tane. Ama Diana'da ne var? Vay canına, yüz tane resmen. Hadi başlayalım o zaman Chloe ile. Bence çabuk başaracak. Tamamdır. Sadece sosa ihtiyacım olacak. Çünkü onunla bir tane nugget bile lezzetli olacak. Hmm, mükemmel. Tüm nuggeti böyle koyacağım ve sosu da yiyeceğim, nuggeti de yiyeceğim. Ve yakalıyorum. Ay, kahretsin, yakalayamadım. Ya yeter, gülmeyin. İşte ıskaladım, ne olmuş burada? Yine de lezzetliydi. Neyse, devam edebilirsin bu arada. Ah yeter, dokunma. Şimdi ise benim sıram. Şimdi onu da sosla yiyeceğim. Ama bir dakika. Ya tüm nuggetler için bir tane sos yeterli olmasa? Buldum. Tüm nuggetleri önüme koyacağım. Ve sonra ise kaşıkla her birinin üzerine biraz sos koyacağım. O zaman kesinlikle yetecek her şeye.
Ah, evet, mükemmel. İşte şimdi rahat rahat yiyebilirim tüm nuggetleri. Vay canına, ne kadar lezzetliler, bayıldım. Tamamdır, bitirdim. Sıradaki kim? Diana. Tamam, hadi sen ol. Aa, seve seve, bende yüz tane nugget var ve hepsi beni bekliyor. Onları sosla yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Ah, duramıyorum resmen. O kadar çok ki iki tane bile yiyebilirim bir anda. Ham. Baksanıza. Şimdi yakalayacağım. Ham. Hazır. Hmm, bence ben gerçekten doyacağım. Bunun bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Doydum. Ne? Gerçekten bir daha nugget var mı hala? Hiç azalmadı. Tamam, ben hepsini böyle ağzıma tıkayacağım. Bakalım nugget dağı kim bitirecek? Hadi girin içeri. Of ya. Zaten bir sürü yedim ama daha hiç azalmadı. Diana, ne oldu sana? Pes ettin mi? Hayır. Hepsini bitirmelisin. Hadi hadi yapabilirsin. Aa, kızlar hadi. Aa, sana güveniyoruz. Yaparsın. Ama gerçekten azalmıyor. Aa, o kadar destekliyorsunuz beni. Çok mutluyum. Biliyor musunuz? Aslında yine de yapabilirim. İkinci midem açıldı sanki. Neyse, böyle destekle yüzde yüz bitireceğim. Aa, sonuncusu kaldı. Oley, başardı. Evet, başardı. Oley. Diana, aferin sana. Dondurma harika bir şeydir ama Nancy'de sadece bir tane var. Diana daha çok şanslı. Onda on tane var. Bakalım Chloe'de kaç tane? Gözlerime inanamıyorum. yüz tane. Chloe kesinlikle bir yıl önce doyacak. Hadi Nancy ile başlayalım. Bende sadece bir tane ama yine de en lezzetlisi. Aa, baksanıza bu çikolata inanılmaz, resmen bayıldım. Hadi kızlar devam edin. Seve seve devam edeceğim. Ben dondurmayı çok seviyorum ve inanılmaz derecede lezzetli. Çikolatası ve içindeki kreması mükemmel resmen. Ah evet, bayıldım.
Ve son dondurma kaldı. Ee, birazcık ama duramıyorum ama çok soğuk. Bu, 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 bu çok lezzetli. Ay, ona yardım etmeliyiz. Ve ne yapacağımı biliyorum. Ben çoktan bir şey buldum. Kurutma makinesiyle ısıttım. Teşekkürler. Ah hayır, dondurmam da erimiş. Of, onu bitirmek istiyordum ama. Diana bitirdi mi? Demek ben yüz tane dondurmama geçebilirim. Her şeyi çabucak yemeliyim ki erimesin. Aa, evet, bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemezsiniz. Böylesini düşünemezdim bile. İki tane dondurmayı yiyebilirim ve bir daha var resmen. İnanılmaz bir şey. Ne kadar çok yiyorsam o kadar çok istiyorum ve bu arada çok soğuk oluyor. Ay. Aa, hayır, Chloe de mi dondu? Saç kurutma makinem neredeydi? Bir dakika Nancy. Hadi birer tane dondurma yiyelim, sonra ise çözelim. Ama Chloe buna sevinmeyecek. Dur, ona yardım oluyorum işte. Ah, biraz ısındı. Ne? Dondurmam nerede? Aa, benim suçum değil. Ah Chloe, ben de sana biraz yardım etmeye karar verdim. Nancy, bunu tutsana. Şimdi bu hırsızla ilgileneceğim. Diana, sopalarla savaşa seni çağırıyorum. Meydan okumamı kabul ediyor musun yoksa korkak mısın? Ben mi korkayım? Ah Nancy, dondurmayı koru ama yeme. Şimdi sana korkak kim göstereceğim. Göreceksin. Al bakalım. Aman tanrım. Böylesini sadece televizyonda görmüştüm ama hayatta çok daha destansı. Kim kazanacak? Vay canına. Chloe kaybetti. Bense dondurmayla doydum. Vay canına, Chloe'de küçücük bir şişe jöle var. Peki ya Nancy'de kocaman var. Bence bundan yükseği ve büyüğü olamaz. Vay canına, yanılmışım. Baksanıza, Diana'da bu büyük şeyin arkasından görünmüyor. Burada tabii ki Chloe ile başlayacağız. Yani en küçük porsiyonum olabilir ama yine de jölemi ve şekerimi seve seve yiyeceğim. Şu küçük şişeden ne kadar sevimli sıkıldığına baksanıza. Harika resmen. Aa, öyle git buradan. Uç git, bu benim lezzetli yemeğim. Aa, bende ise çok fazla jöle var ve bir sürü Skittles var. Denemek istiyorum.
Aa, evet millet, bu leziz bir şey. Ben eminim ki bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Harika, dayanamıyorum. Aa, bitti mi? Tamam, ben doydum. Aa, ne kadar da kirliymişim. Aa, elim yapıştı. Anneciğim, ağzım nerede, dudaklarım nerede? Olamaz. Aa, geri döndürün. Um. Vay canına. Oh, geçti. Böylesi çok daha iyi. Diana, şimdi sen. Aynen öyle. Şimdi benim sıram. Bu tatlı şeyi yiyeceğim. Ne kadar var burada? İnanılmaz derecede lezzetli. Kızlar haklıymış. Ah, ne kadar iştah açıcı yiyor. Anneciğim, Diana baksana. Ne var ya orada? Bunlar arı sürüsü işte. Onlardan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kusura bakmayın küçük arkadaşlar ama ben nefis şeyi paylaşmayacağım. Vay canına, Diana harika arılarla başa çıktı. Ama sanırım geri döndüler ve arkadaşlarını getirdiler. Kızlar, bence koşun ve kendinizi kurtarın. Ya bununla da başa çıkabilirim. Söyledim, paylaşmayacağım. Ha, neden bir şey püskürmüyor? Aa, sprey bitti mi? Olamaz, kurtarın. Aa. Vay canına, bu güçlü bir darbeydi. Lütfen bize dokunmayın. Aa, bu acı vericiydi. Hey, geri getirin tatlı yemeğimi. Aa, hayır. Geri döndüler.